Uzman testimizin ilk sorusunda özdeş kaplarda eşit kütlelerde X, Y, Z sıvılar var ve sıvı yükseklikleri şekildeki gibi oluyor belli bir zaman sonra. Şimdi bakalım burada bir süre sonra sabit sıcaklıkta sıvı seviyelerin eşit olduğu gözleniyor. Şimdi bu şekildeyken sıvı seviyeleri eşit oluyorsa diyelim ki şu hale geliyor diyelim ki sıvı seviyesi. O zaman en fazla buharlaşan burada Z. Z'nin buharlaşma hızı çok yüksek. Sonra X, sonra Y olacaktır. Dolayısıyla burada tabi bu uçuculuk sırası olur. Tanecikler arası çekim kuvvetine bakarsak Y büyük, X büyük, Z şeklinde olacaktır. Çekim kuvveti arasındaki ilişki. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti ilişkisi Y büyük, X büyük, Z ilişkisi olduğu için birinci öncül doğru gelir. Aynı sıcaklıktaki öz kütlelerine bakarsak, şimdi burada eşit kütlede verilmiş. Ee, eşit kütlede aynı sıcaklıkta bulunan maddeler konuluyor. Sıvıların yükseklikleri farklı farklı. Ee, şimdi kütle şöyle yoğunluğa bakarsak kütle böyle hacim şeklinde vereceğiz. Dolayısıyla burada eşit kütle alırsak hacmi büyük olanın öz kütlesi küçük olur. E şimdi burada hacmi en büyük olan Z, hacmi en küçük olan Y. O zaman Y'nin öz kütlesi Z X'ten, X'in öz kütlesi Z'den büyük olur. Dolayısıyla ikinci öncül de doğru gelir. Şuradaki sıralamayı elde ediyorum. Aynı sıcaklıktaki buhar basınçlarına bakarsak bunlar e, buhar basıncı demek uçuculuk demek aslında. Uçuculuğu yüksek olan Z olduğu için Z X Y sıralaması olur. Cevabımız buradan C seçeneği gelir. Yukarıdakilerden hangileri belirli bir bölgede ölçülen hissedilen sıcaklığı etkiler denilmiş. Nem, rüzgar ve güneş bunların hepsi hissedilen sıcaklığı etkileyen faktörlerdir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Katı türlerden hangisi yanlış verilmiştir denilmiş. Burada molekül yapısı görüyoruz. O zaman moleküler kristal örgü yapısı olacak. Mum amorf katıya örnektir. Belirli bir şekli yoktur. Geometrik şekli yoktur taneciklerinin. Kuvars iyonik kristal değil, kovalent kristal örneğidir. Ee, burada elmas grafiti de bunun yanına dahil edebiliriz. Platin metal olduğu için metalik kristal katıdır. Elmas da yine kovalent kristal katı örneğidir. Az önce söylediğimiz gibi cevabımız C seçeneği olur. Bir miktar su örneği deniz seviyesinde ve Ağrı'nın tepesinde bulunuyormuş. Şimdi buna göre sıvılarla ilgili hangilerinin karşılaştırılması doğru verilmiştir? Şimdi kaynama noktalarına bakarsak deniz seviyesinde kaynama noktasının daha yüksek olması lazım. Yani X büyük Y ilişkisi doğrudur burada. İkinci olarak kaynarkenki buhar basınçlarına bakarsak deniz seviyesinde buhar basıncı daha yüksek olacağı için yine kaynarkenki buhar basıncı burada X'te daha büyük olur. Oda sıcaklığındaki buhar basınçlarına bakarsak her ikisi de e, su olduğu için oda sıcaklığı sıfır yirmi beş derece Celsius olduğu için buhar basınçları eşit olur. Yani X'in Y'ye eşit olması gerekir. Burada üçünün de artı olduğu seçenek D olduğu için cevabımız D seçeneği gelecektir.
Saf X maddesinin sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Kaynama sıcaklığı X maddesi denilmiş. Ee, burada kesinlikle doğrudur diyor ama X maddesi e, katı mı sıvı mı? Eğer katıysa bu erime sıcaklığı, sıvıysa bu kaynama sıcaklığı olur. Dolayısıyla bundan tam olarak emin olamıyoruz. dokuzuncu dakikada buhar basıncı açık hava basıncı eşit midir? dokuzuncu dakikayı bilmiyoruz. Madde kaynıyor mu eriyor mu? O yüzden bundan da emin değiliz. Ç bölgesinde taneciklerin ortalama kinetik enerjisi artar mı? Sıcaklık arttığından dolayı kinetik enerji kesinlikle artacaktır. Bu kesin doğru. A bölgesinde madde homojen görünümlü mü? Hayır, kesinlikle heterojen görünümlü. Kesinlikle hatalı. P bölgesinde madde sıvı mı bilemiyorum. Sıvı da olabilir, gaz da olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız buradan C seçeneği gelir. Sabit sıcaklıkta sistemi e, ne demiş? Hangileri ayrı ayrı uygulanırsa kaptaki buharlaşma hızı artar. Yükseltisi daha fazla olan bir yere götürürsek dış basınç azalır. Basınç azalırsa buharlaşma hızı artar. Bu olur. Suyun bir miktarını dışarıya boşaltmak. E, su şimdi normalde dışarıya boşaltılırsa bak burada kap daralıyor yukarıya doğru. Boşaltılırsa burada temas yüzeyi artar. Yüzey alanı artacağı için buharlaşma hızının da artmasını bekleriz. E, ne demiş? Saf su eklemek. Saf su eklenirse kap şuraya kadar dolar. Dolayısıyla burada yüzey alanı azalır. O zaman bu işime yaramaz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Son soruya geldiğimizde bir sıvının saf sıvının ısınma grafiği verilmiş. elli derecede kaynıyor, elli derecede kaynıyor. Burası A, burası B. B'de daha düşük bir süre görüyoruz. Yani kaynama süresi kısalmış. Şimdi buradaki tek başına hangisi yapılırsa şekil iki elde edilir. Yani kaynama süresi nasıl kısaltılır? Sıvının kütlesi azaltılması lazım. Artırılırsa B daha da artacaktır. Bu olmaz. Sıvıda uçucu olmayan bir katı çözülürse kaynama sıcaklığı artar. Bu zaten elli dereceyle etkiler. Isıtıcının gücünü artırmak ama burada süreyi kısaltacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği gelecektir.